Duydunuz mu? yirmi iki ve yirmi üç Nisan'da Bulgaristan'a gönderdiğimiz limonlar sınırdan geri çevrilmiş. Sebep mi? Bırakın Avrupa'yı, ülkemizde bile yasak olan pestisitler çıkmış içinden. Yani zehir sadece soframıza değil, ihracatımıza da bulaşmış durumda maalesef. E hal böyle olunca Türkiye'de Avrupa'nın gıda güvenliği riski en yüksek ülkelerinden birisi olarak anılıyor. Gelin bir de iç piyasaya bakalım, orada durum nasıl? Greenpeace Türkiye'nin Pestisitler ve Çocuklar adlı bir raporu var. Ve o raporda aslında bu soruların cevaplarını veriyorlar. Ama ne yazık ki ve ne yazık ki alarm zilleri çalıyor arkadaşlar. İstanbul'daki marketlerden ve pazarlardan yüz elli beş sebze ve meyve örneği toplanmış. Burada on dört tane farklı üründe incelenmiş. Sonuçlar inanılmaz endişe verici. Ürünlerin üçte birinde yasal sınırın üzerine kimyasal kalıntı bulunmuş. elli üründe kullanımı tamamen yasak olan pestisitlere rastlanmış. Ürünlerin yüzde altmış birinde birden fazla tarım zehiri tespit edilmiş. Yani hal böyleyken artık tarlalar tarla değil laboratuvar, mutfaklarımız ise kimyasal deney alanına dönmüş durumda. Ya olacak iş değil bakın. Pazardan aldığınız bir elma, marketten aldığınız bir domates, bunları düşünün. Artık bunlar sadece meyve sebze değil. Bunlar adeta bir zehir kokteyline dönmüş durumda. Biz bu tabloya sessiz kalmamalıyız. İşte bu yüzden de Tarım ve Orman Bakanlığı'na bir soru önergesi yönelttik ve orada merak ettiğimiz soruları sorduk. Kullanımı yasak olan pestisitler halen tarlalarda kullanılabiliyor mu? Bunu bilmek istiyoruz. Limit fazlası ya da ruhsatsız tarım zehiri kullanan üreticiler neden kamuoyuna açıklanmıyor? Hasat öncesi denetimler niçin düzenli yapılmıyor? Bu soruları sormak ve cevaplarını almak tabii ki anayasal hakkımız. Tıpkı sağlıklı gıdaya ulaşma hakkımız gibi. Biz gıdamız zehir olsun istemiyoruz ve bu hakkı da sonuna kadar kullanacağız.